Hey millet! Seninle her şey doğru. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir şeyden bahsedeceğiz. Böbreklerimizden. Perde arkasında kalıp vücutlarımızı düzenli tutmak için çok çalışan adamları biliyor musun? Evet, tüm ilgiyi hak ediyorlar ama bazı alışkanlıklar bu savaşçılara fazladan iş veriyor olabilir. Bizi izlemeye devam edin, çünkü böbreklerinize zarar verebilecek dokuz kötü alışkanlığı ortaya çıkaracağız. Ama önce zaten biliyorsun, değil mi? Henüz abone olmadıysanız bir beğeni bırakın ve video boyunca ne düşündüğünüzü yorum olarak belirtin. Hadi oraya gidelim. bir. Tuzun kötü kullanılması. Hadi tuz hakkında konuşalım arkadaşlar. Yemeklerimize özel bir tat verebilir ama aşırıya kaçmamaya dikkat edin çünkü böbrekleriniz bu tuzlu ziyafetten pek keyif almayabilir. Böbrekleri mükemmel yemeği hazırlamaya çalışan şefler olarak hayal edin. Tavaya çok fazla tuz eklerseniz tarif dağılır. Fazla tuz tükettiğimizde böbrekler fazlalığı atmak için fazla mesai yapmak zorunda kalır. Bu, kan basıncının artmasına neden olabilir ve bunun sonucunda böbrekleriniz zarar görebilir. Bu nedenle ipucu ılımlılıktır. Tuzu tamamen ortadan kaldırmanıza gerek yok ancak yemeğinize lezzet katmak için alternatif baharatlar kullanmayı deneyin. Böbrekleriniz ve sağlığınız size teşekkür edecek. İkinci çiş molasını göz ardı etmek. O halde arkadaşlar, hadi birçok insanın yaptığı ama arkadaşlarımıza, böbreklerimize zarar verebilecek bir şeyden bahsedelim. Çiş molasını göz ardı etmek. Böbreklerinizi yangını söndürmeye çalışan itfaiyeciler gibi hayal edin ve idrarda alevleri söndüren sudur. Çişinizi tutarsanız itfaiyecilere hortumu tutun, sonra çözeceğiz diyorsunuz demektir. İyi bir fikir değil. Çişimizi tuttuğumuzda toksinlerin vücudumuzda daha uzun süre kalmasına izin veririz ve bu böbrekler için büyük bir sorun olabilir. Bu toksinleri filtreleyip atmak için çok çalışırlar, ancak çişi serbest bırakmamız çok uzun sürerse, toksinler karnaval sonrası kayıp eğlenceciler gibi sistemimizde dolaşmaya devam eder. Yani herkes, doğa aradığında çağrıya cevap versin. Böbreklerimize biraz mola verelim ve gereksiz yangınlardan kaçınalım. Üçüncü soda ile aşırıya kaçmak. Pek çok kişinin sevdiği ama böbrekler için sorun yaratabilecek o soğuk içecekten bahsetmenin zamanı geldi. Soda. Böbreklerinizi vücudunuzu koruması gereken korumalar olarak, sodayı ise partiye davetsiz girmeye çalışan sorunlu bir davetsiz misafir olarak hayal edin.
Alkolsüz içecekler, özellikle de şeker ve kimyasallarla dolu olanlar böbreklerinizi zorlayabilir. Organlarımıza tam olarak dost olmayan şeker ve diğer bileşiklerin yüküyle uğraşmak zorundalar. Ayrıca birçok alkolsüz içecek, böbrek problemleriyle bağlantılı olabilecek fosfatlar içerir. Buradaki ipucu sodayı tamamen kesmek değil, tüketimi azaltmaktır. Su veya doğal meyve suları gibi daha sağlıklı alternatifleri seçin. Bu sayede böbrekleriniz daha sakin çalışabilir ve vücudunuzdaki partiyi hala kontrol altında tutabilirsiniz. dört. Hareketsiz kalmak. O halde arkadaşlar, gelin sadece böbreklerinize değil tüm vücudunuza zarar verebilecek bir alışkanlığa bakalım: hareketsiz kalmak. Böbreklerinizi maratona hazır sporcular gibi düşünün, ancak koltukta oturursanız sanki bu sporcular yarışa katılmak yerine yarışı izlemek zorunda kalıyormuş gibi olur. Hareketsiz bir yaşam tarzı kan dolaşımını azaltır ve bu da böbreklerin kanı verimli bir şekilde filtreleme yeteneğini doğrudan etkiler. Egzersiz yaptığınızda kanınız daha iyi dolaşır ve böbreklerinizin işlerini daha etkili bir şekilde yapmasına olanak tanır. O halde beyler, haydi kanepeden kalkalım. Profesyonel bir sporcu olmanıza gerek yok ama yürümek, yüzmek veya dans etmek gibi basit aktiviteler böbreklerinizin sağlığı açısından harikalar yaratabilir. Haydi bu böbrek sporcularının ter atmasını sağlayalım. Beşinci, çok fazla alkol tüketmek. Ciddi ama sorumlu bir şekilde yaklaşılması gereken bir konu hakkında konuşmamın zamanı geldi. Aşırı alkol tüketimi. Böbreklerinizin şık bir bardaki barmenler olduğunu ve alkolün de ara vermesi gerektiğinde bile bir içki daha sipariş eden biraz fazla hevesli müşteri olduğunu hayal edin. Alkol aşırı tüketildiğinde böbreklere zarar verebilir. Böbreklerin kanı filtreleme yeteneğine müdahale eder, bu da iltihaplanma ve hasara yol açabilir. Ayrıca alkol vücudun susuz kalmasına neden olur ve sağlıklı böbreklerin yeterli sıvı alımını sevdiğini zaten biliyoruz. Buradaki anahtar kelime bilinmektir. Bir içkiden hoşlanıyorsanız sorun değil, ancak sınırlarınızı bilmeniz ve vücudunuzun sinyallerine saygı duymanız önemlidir. Bu şekilde böbrekleriniz vücudunuzun sağlıklı barmenleri olmaya devam edebilir ve tezgahtaki her şeyi düzenli tutabilir. sekiz. Sigara içmek. Akciğerlere zarar vermesinin yanı sıra sadık böbrek koruyucularımıza da zarar veren bir alışkanlıktan bahsedelim. Sigara içme eylemi. Böbreklerinizin sağlığınızın bekçileri olduğunu, her şeyi temiz ve düzenli tutmak için çok çalıştıklarını hayal edin, ancak sigara dumanı her şeyi dağınık bırakan bir fırtına gibidir. Sigara içmek kan dolaşımını doğrudan etkiler ve bu da böbreklerin çalışmasını olumsuz etkiler. Sigarada bulunan nikotin ve diğer toksik maddeler, böbreklere giden küçük kan damarlarına zarar verebilir ve bu damarların kanı verimli bir şekilde filtreleme yeteneklerini bozabilir.
Öyleyse millet, böbrekleriniz ve akciğerleriniz için de endişelenin. Sigarayı bırakmak sadece solunum sisteminiz için bir seçim değil, aynı zamanda böbrek görevlilerinizin işlerini ellerinden gelen en iyi şekilde yapmaya devam edebilmelerini sağlamak için de akıllıca bir karardır. Yedinci kan basıncını kontrol edememek. Artık tansiyona özellikle dikkat etmenin zamanı geldi arkadaşlar. Böbreklerinizi vücudunuzun borularındaki su basıncını koruyan hidrolik mühendisler olarak hayal edin. Basınç çok yükselirse bazı borular patlayabilir. Yüksek tansiyon böbreklerin düşmanıdır. Bu mühendisleri aşırı basınç altında çalışmaya zorlayarak organa giden hassas kan damarlarına zarar verir. Zamanla bu, böbrek hasarına yol açarak kanı filtreleme yeteneklerini tehlikeye atabilir. Böbreklerinizin aşırı baskı altına girmemesini sağlamak için kan basıncınızı izlemek çok önemlidir. Dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve tuz alımının azaltılması kan basıncını kontrol altında tutmanın etkili yollarıdır. O halde millet, böbreklerimizin en uygun koşullarda çalışabilmesini sağlamak için bu bedensel hidroliklere dikkat edelim. Sekizinci rehberlik olmadan ilaç almak. Hadi çok önemli bir konuyu tartışalım arkadaşlar, İlaçların rehbersiz kullanımı. Böbreklerinizi, vücudun formülünü dengede tutmak için belirli maddelerle uğraşması gereken uzman kimyacılar olarak hayal edin. Karışıma yabancı malzemeleri eklerseniz sonuç biraz patlayıcı olabilir. Uygun tıbbi tavsiye olmadan ilaç almak böbreklere aşırı yük bindirebilir. Bazı ilaçlar aşırı miktarda böbrek fonksiyonuna zararlı olabilecek maddeler içerebilir. Dahası, farklı ilaçlar arasındaki etkileşim vücut laboratuvarında gerçek bir kafa karışıklığı yaratabilir. Buradaki anahtar kelime tıbbi konsültasyondur. Reçeteli veya reçetesiz herhangi bir tedaviye başlamadan önce bir sağlık uzmanıyla konuşmak önemlidir. Vücudunuzun kimyasal bileşimini anlayacaklar ve uygun ilaçları önererek değerli böbreklerinizin sorun yaşamasını önleyecekler. Sağlık formülünün her zaman pozitif olması için bu vücut kimyasallarına iyi bakalım. Nueve, yeterince su içmemek. Gelin bu önemli alışkanlığın ayrıntılarına girelim arkadaşlar. Böbreklerinizi, vücudunuzdaki bitkileri sağlıklı tutmak için sulaması gereken bahçıvanlar olarak hayal edin. Yeterli su sağlamazsanız, bu bahçıvanlar bunalıma girer ve küçük bitkileri çiçek açmak yerine solmaya başlar. Su, kandaki toksinlerin filtrelenmesine yardımcı olduğundan iyi böbrek fonksiyonunun anahtarıdır. Yeterince su içmiyorsanız böbrekleriniz idrarı yoğunlaştırmak için fazla mesai yapmak zorunda kalır ve bu da böbrek taşı adı verilen sinir bozucu küçük taşların oluşmasına neden olabilir. Yani arkadaşlar, ipucu basit, gittiğiniz her yere şişelerinizi taşıyın ve böbreklerinizin her zaman susuz kalmasını sağlamak için günlük hedefler belirleyin.
Bu sadece böbrek problemlerini önlemeye yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda tüm vücudunuzun yeterli sıvı alımı için minnettar olmasını sağlar. İşte arkadaşlar, bunlar böbreklerinize zarar verebilecek dokuz kötü alışkanlıktı. Küçük değişikliklerin sağlığımızda büyük fark yarattığını unutmamak önemlidir. Bu alışkanlıkları zaten biliyorsanız ve video hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bize bildirin. Yeni içerikleri kaçırmamak için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İlginiz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.